Selamlar saygılar millet, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte Para yetmiş iki adlı map'te Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün bahsedeceğim konu hedeflerim hakkında olacak. Umarım güzel, hoş video olur. iki saniye ayırıp videomu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu etmiş hem de desteklemiş olacaksınız arkadaşlar. Diyecekken orada bir tane şerefsiz e, bana arkadan boost attı ve ben e, o baltayı <laughs> alamadım arkadaşlar. Görenler yoruma. E, evet abi, şimdi o baltayı da alamadığımıza göre bizim acilen bir tane kılıç veya balta herhangi bir şey çıkartmamız lazım. Şöyle bayağıdır da dediğim gibi arkadaşlar oynamıyorum yani şey Survival Games falan. Ya daha doğrusu Minecraft oynamıyorum. Son olaylar olduktan sonra. Bu arada son olaylar dediğimde videomda anlattım arkadaşlar. İzlemediyseniz sağ üstteki i butonundan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi abi burada bir yerde chest olması lazım. Chest'ler hatta. Chest değil. Ee, şöyle gidelim o zaman ya. Çünkü tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Aa, burada bir tane chest buldum. Balta, tamam. Gayet güzel bir şekilde baltamızı bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Pantolon da çıktı. Şunları şöyle üst kısma atalım. Şimdi şurada dursun. Abi şunları yine aldık ya. O zaman arkadaşlar ben hafiften yavaştan hafiften diyorum. <laughs> Yavaştan bir konumdan bahsedeyim abi. Ee, benim öncelikli olarak hedefim arkadaşlar, önceki kanalımda, daha doğrusu önceki e, videomda belirtmiştim. E, iki tane kanalım olduğunu, bir tanesinin şey oldu. Bir dakika, şuradaki chest'i alayım. İki tane kanalım olduğunu, bir tanesinin para kazanmasının kapatıldığını, diğerinin ise direkt telif yediğini anlatmıştım arkadaşlar. Ee, bu yüzden dolayı da ilk hedefim, bu kanaldaki ilk hedefim yüz abone, bin abone ve dört bin saat. Öncelikle ama yüz aboneyi geçeceğiz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam otuz dokuz veya kırk aboneyiz. Ee, yani arkadaşlar yavaş yavaş kitlem geri geliyor gibi hissediyorum. Umarım öyle olur gerçekten. Çünkü yani bir anda iki buçuk bin abonelik bir kanalı kaybetmek gerçekten zor bir şey. Ee, konuşamıyorum bile yani onu düşününce. Neyse. O zaman şimdi abi konumuzdan da şöyle güzel bir şekilde bahsettiğimize göre daha bahsedeceğim de. Şöyle birazcık bir adam aramaya koyulabiliriz arkadaşlar yavaştan. Elmasımız da var bu arada bir tane. Şurada bir tane daha chest buldum abi. Bu arada hayatta altı kişi var ya. Bu nasıl bir el abi? Vallahi arkadaşlar çözemiyorum ya artık oyunda. O kadar hızlı ölüyor ki adamlar. Baksanıza beş, beş kişi kaldı arkadaşlar ve daha biz yani biz daha kill alamadık ya. Yani biz boşu boşuna mı bu kadar jitter yapıyoruz, bu kadar şey yapıyoruz ya yani. Anlamıyorum ya. Şöyle o zaman. Burada da bir şey yok ki abi ya. Evet abi, adamı gördüm, full demir set. Ee, Joker S Y diye bir kardeşim. Evet abi, canı az, tamam. Çok güzel abi.
Kankacım canım benim. Abi bu ne? Şaka mısın abi sen? Oha. Abi bu adam, bu nasıl bir ok spamıdır abi ya? Tamam abi, benim için daha iyi. Teşekkür ederim. Beni boostladığın için ileriye doğru. Şimdi şöyle ben bir şu adamdan kaçayım abi. Çünkü bu adam bayağı şerefsiz çıktı abi. Açık açık yani, net. Bir, bir tane çakmağım olacaktı arkadaşlar. Vallahi kötü şeyler olacaktı yani. Bir dakika ben şuradan bir abi. Ben de bir sürü ok yapacağım şimdi. Bir daha abi şuradan bir de bir kılıç yapayım. Tamamdır. Şimdi gel bakalım.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, kısa bir sesim gitti. Umarım güzel hoş video olmuştur, beğenmişsinizdir. Alt tarafta iki saniye üzeri videomu beğenip kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bye bye.